Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Taylar ve Tarık Esma ve kızlarını kaçıracak mı? Halis Ağa İfakat'ın hamile olduğunu öğrendi mi? Korhanlar Şehmuz'dan intikamını alacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Taylar ve Tarık Esma ve kızlarını kaçıracak. Halis Ağa İfakat'ın hamile olduğunu öğrenecek. Korhanlar Şehmuz'dan intikamını alacak. Seyran hamile olduğunu Halis Ağa öğrendi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.